Merhaba sevgili Vizyon izleyicileri. Bu programımızda sağlık konuşacağız. Çünkü stüdyomuzda uzman bir konuğumuz var. Konuyla ilgili olarak Neşet Köksal konuğumuz. Kendisi Profesör Doktor, Yeditepe Üniversitesi'nde görevli. Bakalım neler yapıyoruz, neler yaptık ve Neşet Bey'in bu yolculukta başına neler gelmiş. Biraz da onları konuşmak istiyorum çünkü merak ediyorum gerçekten. Kendisi de bununla ilgili bana izin verdi sağ olsun. Merak ettiğim her konuyu kendisine sorabileceğim. Kendisine merhaba deyip hemen programımıza başlayalım. Merhaba, hoş geldiniz hocam.
Merhaba, hoş bulduk Sertan Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Öncelikle buraya kadar yorduk sizi. O değerli vaktinizden bize süre ayırdığınız için teşekkür ederek başlamak istiyorum.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim davetiniz için, bize fırsatı verdiğiniz için.
Sağ olun. Hocam şimdi tabii ki biz sizi tanıyoruz. Birazcık böyle mesleki kariyerinizden başlayarak kendinizden bahseder misiniz?
Ben 1957 yılında Türkiye'nin en güzel kentlerinden biri olan Ordu'da doğdum.
Kesinlikle doğru.
1974 yılında tıp fakültesine başladım. Tıp fakültesine başlarken isteyerek mi başladım? O dönemlerde özellikle küçük kentlerde doktorlar çok saygın bir meslek grubuydu. Aynı zamanda ekonomik anlamda da iyi durumda olan meslek grubuydu. Onun için her anne babanın olduğu gibi benim annem babam da benim doktor olmamı istediler. Biliyorsun yine o dönemlerde işte kız vereceksen doktorlara vereceksin <laughs> derlerdi. Ve gönlümde aslında başka meslekler vardı ama sonuçta tıp fakültesine girdim. Pişman mıyım? Değilim. Daha sonra 1980 yılında 6 yıl sonrasında mezun oldum. Yani tıp doktoru oldum. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldum. Daha sonra bir pratisyen hekimlik dönemim oldu. Orada çalıştım bu dönemde. Pratisyen hekimlik aslında gerekli önemi görmeyen ama çok önemli bir bölüm. Çünkü tabii sağlık dediğimiz zaman işin özü ya da olması gereken koruyucu sağlığın temel taşları aslında pratisyen hekimlik. Ama yine toplumumuzda daha fazla prestij, daha fazla belki ekonomik kaygı nedeniyle uzmanlığa yöneldim. Daha sonra da 1981 yılında genel cerrahi ihtisasına, uzman asistanlığına başladım. Yani hikayem böyle başlıyor.
Evet, severek başlamadım dediniz, isteyerek ama sonradan hiç pişman değilsiniz şu an.
Hiç pişman değilim. Yani isteyerek derken tabii o zaman gönlümde başka meslekler vardı. Yani hekimlik yoktu ama tabii annem babamın, rahmetli annem babamın isteğiyle aslında hekim doktor oldum.
Hı hı. Hı hı.
İyi ki de olmuşum diyorum aslında.
İyi ki de olmuşsunuz.
Onun için hiç pişmanlığım yok.
Peki neden hocam genel cerrahi bölümünü seçtiniz? Var mı özel bir nedeni?
Şimdi tabii yine o dönemlerde 80'li yıllarda uzmanlık sınavlarını biz her üniversite kendisi yapıyordu ayrı olarak ve Sağlık Bakanlığı ayrı bir sınav yapıyordu. Bugün TUS dediğimiz, tıpta uzmanlık sınavı dediğimiz merkezi yapılan bir sınav var. Ama o dönemde her üniversite kendisi sınav yapıyordu. Ben de yani 6 yıl tabii değişik seçenekler vardı önümüzde ama işte bunun karaciğeri var, midesi var, kalın bağırsağı var, safra kesesi var falan. Onun için bu 6 yılı bunlar için okuyalım. Hatta bir dönem bir üniversitenin kulak burun boğaz aynı dönemlerde uzmanlık sınavını kazandım. Yine o dönemde genel cerrahi kazandım. Hatta hiç unutmuyorum, çalıştığım kurumdaki bir genel cerrah abimiz, yani ne işin var genel cerrahide, hadi git şeye kulak burun boğazı demişti ama ben de ona ya bütün bu 6 yılı sadece kulak burun boğaz için okudum ki tabii ki çok önemli bir branş.
Evet.
O dönemki düşüncem anlamında söylüyorum. Ve o nedenle de daha ana branş olması nedeniyle genel cerrahi seçtim. O dönemde tabii talep çoktu aslında genel cerrahi, genel dahiliye talep çok olan branşlarda bugünkü gibi değil. Bugün bu talep maalesef çok azaldı, çok düştü. Onun bir sürü nedenleri var kendine has. Ve daha sonra 1981'inde yine Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Kliniğinde ana bilim dalında uzmanlık eğitimine başladım asistanlığa ve 1986 yılında da genel cerrahi uzmanı oldum.
Evet. Zor mudur hocam genel cerrahi diğer alanlara göre? O yüzden mesela çok fazla ameliyata giriyorsunuz, değil mi? Daha mı hep vardır ya böyle popüler meslekler. Biraz daha o hani biraz önce söylediğinize istinaden söylüyorum. O yüzden mi seçtiniz bize biraz daha?
Tabii o zaman tabii cerrah olmak çok farklı bir şeydi.
Hı hı.
Yani bıçak tutmak, bıçakla bir hastanın bütünlüğünü, vücut bütünlüğünü bozmak, tam bir sınırda olmak, gün gelir, an gelir ki bir hastanın canını kurtarmak. Bunlar tabii çok haz veren
Hı hı.
konulardı ve tabii zor bir branştır genel cerrahi.
Evet.
Onun için günümüzde TUS denilen yani tıpta uzmanlık sınavında artık bakıyoruz ki en yüksek puan alan hekim arkadaşlar daha çok daha az riski olan, daha az yorucu olan, daha az serbest çalışma imkanı olan branşlara yöneliyorlar. Mesela cildiye gibi bugün en yüksek puanla alan bölüm ki yine hiç unutmuyorum, bizim o dönemde 3 kadro yaklaşık 40 kişi falan girmiştik. Radyoloji de 3 kadro açmıştı aynı üniversitede. Orada bir müracaat vardı. Hatta hocalar derdi ki ya bir arkadaşınızı kandırın getirin de alalım tarzında. Ama bugün tabii radyoloji çok daha yukarılarda. Bunun tabii ki nedeni işte ekonomik nedenleri var. Hekimlik giderek prestijini azalıyor, kaybediyor. Bunun birçok faktörleri var. İşte sağlık sistemi, ekonomik durumlar, Hekimlerin maalesef uğradığı şiddet gibi birçok birçok faktör var.
Evet, maalesef.
Genel cerrahi zor bir branş ama oldukça da kutsal bir branş. Bazen hatta şunu anlatırım ben fıkra olarak. İşte Tanrı'ya sormuşlar cerrahlar arasındaki fark nedir? O Tanrı demiş ki ben cerrah olmadığımı biliyorum ama cerrah Tanrı olmadığını bilmiyor <laughs> tarzında bir yaklaşım. Tabii sevmek lazım. Yani cerrahi gerçekten çok zor.
Evet. Çok uzun ameliyatlara giriyorsunuz değil mi hocam?
Evet. Şimdi tabii bazen çok uzun, bazen 8 saat, 10 saat süren ameliyatlar oluyor. Eğer bir ekip olarak çalışıyorsanız, ki benim öyle bir şansım oldu, hep bir ekip olarak çalıştım. Bu yorgunluğu daha az hissediyorsunuz. İyi bir ekiple çalışıyorsanız, ama bazen tek başına kaldığınızda ya da tek başınıza yapmak zorunda kaldığınızda çok yoruluyorsunuz gerçekten. Bazen çok uzun sürüyor. Bazen işler istediğiniz gibi gitmiyor. Farklı şeylerle karşılaşıyorsunuz. Bir de tabii genel cerrahinin en önemli şeyi sürprizlere çok açık olan bir branştır. Yani birçok branşta, cerrahi branşta önceden yapacağınız işleri planlayabilirsiniz. Onu kademe kademe yaparsınız ama genel cerrahi her zaman sürprizlerle karşılaşabileceğiniz, farklı şeylerle karşılaşabileceğiniz bir branş. Ama tabii ameliyat iyi geçmişse, iyi bitmişse, sonucu iyiyse o yorgunluğu unutup işte çıkışta bir işte kahve içmek ya da biraz istirahat etmek de o yorgunluğu alıyor.
Alıyor değil mi?
Evet.
Ne tür ameliyatlara giriyorsunuz hocam?
Ben daha çok onkolojik ya da kanser cerrahisiyle daha çok uğraşıyorum. İşte meme kanseri, kalın bağırsak, kolon rektum kanseri dediğimiz kanser, mide kanseri ama tabii genel cerrahi olarak birçok ameliyatları da yapıyoruz. Bunun yanında safra kesesi, fıtık, anal bölge hastalıkları dediğimiz hemoroid, obezite cerrahisi vesaire ama ana alanım daha çok kanser cerrahisi, onkolojik cerrahi. Bazen sitoredüktif cerrahi dediğimiz karın için ilerlemiş kanserlerin işte sıcak kemoterapiyle birlikte yaptığımız ameliyatlar var. Daha çok uğraştığım onkolojik cerrahi ya da kanser cerrahisi. Ama genel cerrahi ile ilgili birçok konuda da ameliyatlar yapıyorum.
Evet. Hocam biraz önce size programdan önce izin almıştım hatta bunu sorabilmek için. Şimdi hep haberlerde ya da gazetelerde duyarız ya. İşte makas unuttular, yıllar sonra ortaya çıktı gibi gibi konular. Aslında ben daha önce de sormuştum hocama da sizin de böyle inanılmaz şok olduğunuz anılar var mı?
Yani benim başıma gelmedi.
Hı hı.
Hiçbir meslektaşım da başına gelsin istemem. Tabii ki olmaması gereken bir şey. Ama tabii bazen sonuçta cerrah da bir insan.
Evet.
Çok uzun süren ameliyatlar.
Bazen her cerrah her zaman, biz belki şanslıyız bazı konularda çalışma koşulları konusunda ama bizim kadar şanslı olmayabilir. Yine benim uzmanlığımın ilk yıllarında ameliyatları anestezi uzmanı değil, anestezi teknisyenleriyle yapardık biz. O zaman her yerde anestezi uzmanı olmazdı mecbur hizmet yaptığım yerde. Bazen ameliyathane personeli her zaman eğitimli olmayabilir. Çünkü ameliyat tabii ameliyatın bütün aşamalarından sorumludur cerrah aslında sonuç olarak ama bazen uzun süren ameliyatlar olabilir. O gün çok yorgun bir günüdür. Bunlar hiçbirisi gerekçe değil. Hiç meslektaşımın başına gelsin istemem. Ama sonuçta olabilen bir şeydir bu. Tabii fark edilip düzeltilmesi gereken bir şeydir. Biz genelde hastalardan bir şey saklamayız.
Hı hı.
Yani yaptığımız bir ters giden bir şey varsa da onu hastalarla paylaşırız. Genelde. Böyle bir şüphe olduğunda bazı meslektaşlarımız ya böyle bir şey var mı acaba deyip tekrar aşma teklifiyle belki gelebilirler. Ama tabii her ameliyatın sonunda mutlaka hem ameliyatta kullanılan malzemelerin ki bu pens olabilir, makas olabilir, hem de tampon dediğimiz, kompres dediğimiz malzemeler sayılır.
Hı hı.
Karnı kapatmadan önce ya da ameliyatı sonlandırmadan önce. Ama bütün bunlara rağmen oluyor mu? Bazen oluyor.
Saniyelerle yarışıyorsunuz eminim o ameliyatlarda bazen.
Bazen oluyor.
Peki hocam, zor yanları var mı mesleğinizin? Örnek veriyorum, bir kanser hastasının ameliyatına giriyorsunuz. Yakınları dışarıda bekliyor, soruyorlar size, sıkıştırıyorlar belki. Özellikle biraz önce de söylediğiniz gibi o sağlıkta şiddetle ilgili söylediğiniz maalesef ki çok üzücü durumlar.
Evet.
Bir türlü de önüne geçemiyor devletimiz. Orada ben birazcık devlet değil de
Sağlık sistemi belki bunda, evet.
sağlık sistemi, o güvenliklerin orada biraz daha uzmanlaşması gerektiğini düşünüyorum bu konuda. Böyle kötü anılar da var mı? Çok zorlandığınız, sizi zorlayan.
Tabii ki cerrahi yapan herkesin mutlaka zor anları olmuştur.
Değil mi?
Eğer bir cerrah ya hiç zor anım olmadı diyorsa o cerrahi yapmamış demektir aslında. Bazen tabii olmadık bir yerde bir kanamanız olabilir. Önemli hayati bir organınız yaralanabilir. Onları durdurmak bazen zor olabilir. Başımıza geldi mi? Geldi. Tabii bu cerrah çok üzen bir şeydir aslında. Bazen hastayla ilgili olumsuz şeylerin yaşanması cerrahın ciddi anlamda bir şeydir, yüktür, strestir. Onun için işte genelde mesela ömürlere baktığınız zaman cerrahın ömrü çok uzun değildir aslında. <laughs> Mesleklere baktığınız zaman hekimin ömrü uzun olan bir meslek grubu değildir ama hekimler içinde de baktığınızda daha fazla stres altında kalan gruplar daha çabuk şey yapıyorlar, yıpranıyorlar. Tabii ki oluyor. Yani bunu Her cerrahın günah demeyelim ama her cerrahın başına gelmeyecek istenmeyen şeyler olmuştur. Önemli olan aslında bunları azaltmak. Onun için genellikle biz yetiştirdiğimiz uzmanlar uzmanlık sınavı sonrasında birkaç laf söyleriz ve deriz ki ya akşam gittiğinde ya da işini bitirdiğinde o günün muhasebesini yap. Keşke şunu yapmasaydım diyebileceğin şeyler olabilir. Ama önemli olan bunu tekrarlamamaktır. Bazen tabii cerrahın birikimi çok önemli. Bilgi birikimi, deneyimi. Bazen öyle bir şeyle karşılaşırsınız ki acil vakalarda daha çok olur. Daha önce hiç karşılaşmadığınız bir şeydir. O konuda hiçbir şey deneyiminiz yoktur ama o anda bir karar vermeniz gerekir. Verdiğiniz kararı sonra test edersiniz. Gidersiniz doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım diye. Eğer iyi yetişmiş bir cerrahsanız, bilgi birikiminiz fazlaysa genellikle o verdiğiniz kararların doğru olduğunu görürsünüz aslında. Onun için cerrah için ya da hekim için, daha diğer branşlarda dahil her vaka, her gün o eğitimin bir parçasıdır aslında.
Evet. Peki hocam başarılı cerrah demek ne demektir? Mesela bir cerrah nasıl başarılı olabilir? Kıstas nedir orada?
Şimdi tabii başarılı cerrah yaptığı işi yapan cerrahtır aslında.
Hı hı.
Bunun net kıstası var mı? Net kıstası yok. Eğer siz yaptığınız ameliyatlarda belli bir başarı oranı yakalıyorsanız, hastalarınızın memnuniyeti iyiyse yaptığınız şeyde ve sağlığına kavuşturuyorsanız başarılısınızdır. Ama mesela bazı ameliyatlar var ki bu ameliyatlarda beklenen iyilik hali, beklenen komplikasyon oranları bellidir. Yani örneğin bir Whipple ameliyatı yapıyorsanız, yani bir pankreas kanser cerrahisi yapıyorsanız bunu %2'nin altında bir ölüm oranıyla ve %5'in altında bir komplikasyon oranıyla yapmanız lazım. Bu dünya standartlarında kabul edilebilir bir şey. Ya da bir örneğin rektum kanseri yapıyorsanız yine bunun kabul edilebilir orandaki komplikasyonlarla ve ölüm yüzdesiyle yapmanız lazım. Eğer bunu yapabiliyorsanız o zaman başarılısınız demektir. Ama burada tabii hasta memnuniyeti, hastanın iyileşmesi çok önemli bir faktör. Bunu net en güzel aslında hastalar ölçüyor Sertan Bey.
Hı hı.
Yani hastalar aslında iyi hekimi zaman içinde görüyor, tanıyor. Onun için genelde biz hekimlerin aslında en fazla işte bazen bugün günümüzde sağlıkta reklam yapmak yasaktır biliyorsunuz yasalara göre.
Evet.
Ama en iyi hastayı kaynağı bence hastalardır. Yani memnun olan hastaların tavsiye ettiği hastalardır. Onun için hasta memnuniyetini sağlamak o cerrahı başarılı kılan bir şeydir.
Evet.
Ama bunun 2 kere 2 4 gibi bir şey yok.
Kesinlikle.
Karşılığı yok.
Peki hocam şunu sormak isterim size. Bir kere çok güzel bir elektriğiniz var. Gerçekten hastalarınızın sizle çok rahat konuşabildiğini, iletişim kurabildiğinizi düşünüyorum.
Estağfurullah. Öyle derler.
Değil mi? Evet, çok çok belli çünkü bizim de iletişim olduğu için işimiz hemen ben o elektriği aldım sizden.
Öyle derler. Evet. Öyle derler.
Neyi özler mesela bir cerrah? Ne yapsam da artık.
Vallahi yani şimdi tabii hepimizin özlediği şeyler var tabii.
Evet.
Ailemizi özleriz. İşte güzel bir deniz özleriz. Ben denizi çok severim. Deniz çocuğu olduğum için ama cerrahın özleyeceği en önemli şey ameliyattır aslında. Yani bizler mesela biz polikliniği çok sevmeyiz.
Hı hı.
Yani gün içinde poliklinikte işte ne bileyim ben bir dahiliyecilerden farkımız odur. 15, 10 hasta, 15 hasta, 20 hasta bakmak bize zor gelir bazen. Ama gelip de 10 saat bir ameliyatta kalmak bizi o kadar yormayabilir.
Hı hı.
Onun için genellikle asistanlara verilecek en önemli cezalardan birisi onu ameliyattan mahrum bırakmaktır. Bazen eski, şimdi tabii asistana ceza vermek istiyorsanız dersiniz ki ya sen işte bir ay ameliyathaneye girmeyeceksin. O onun için çok önemli bir cezadır. Bizim de tabii her şeyi bir bırakma zamanı var mutlaka. Ama cerrahın da özellikle bizim özlediğimiz şeylerden birisi ameliyat yapmamaktır. Ameliyat yapmaktır. Bazen ayrı kaldığımız zaman birkaç hafta işte ellerimiz kaşınır falan deriz. Ameliyat özleriz. Ameliyata girince daha mutlu oluruz.
Hocam peki şimdi mesleğe yeni başlayanlar ya da öğrenciler, şu anda tıp öğrencileri için bu uzun yolculuklarında onlara neler söylemek istersiniz?
Şimdi tabii günümüzde hala hekimlik çok prestijli ve çok talep olan meslek. Üniversite sınavlarına baktığımız zaman bunun birçok nedeni var. Ama seviyorsanız bu işe girmeniz lazım. Yani hekimlik sevilerek yapılması gereken bir şey. Ve de çok insani duyguların ön planda olması gereken bir şey. Yani bazen her hastayla ilgili ya da bir hastayla karar verirken kendi yakınınıza karşı nasıl davranacaksanız ya da nasıl karar vereceksiniz o şekilde karar vermek lazım. Ama tabii mesela bazı branşlar, cerrahi branşlar gibi, genel cerrahi gibi tabii kaybettiğimiz her hastayla da ölecek halimiz yok ama mutlaka tabii bu bizi çok etkiliyor, çok ciddi anlamda üzüyor. Onun için mutlaka seveceklerse, sevebiliyorlarsa bu mesleğe girsinler. Tabii yorucu bir meslek, uzun bir meslek, yıpratıcı bir meslek. Tıp fakültesini bitirince tıp doktoru unvanını alıyorsunuz. Yani pratisyen hekim oluyorsunuz ya da günümüzde birçoğu aile hekimliği yapıyor mevcut sağlık sistemi içinde. Daha sonra uzmanlaşmak istiyorsa kişi orada da iyi karar vermesi lazım. Yine severek yapması lazım. Yani artık hekimliği Bir yaşam tarzı olarak görmesi lazım. Tabii ki mutlaka bir iş. Ama bunun yanında bir yaşam tarzı. Yani biz bazen arkadaşlarla, özellikle cerrah arkadaşlarla bir yere yemek yemeye gittiğimiz zaman önden konuşuyoruz. Diyoruz ki ya cerrahiden bahsetmeyeceğiz. Hekimlikten bahsetmeyeceğiz. Hayatın bir sürü başka alanları var. İşte sanatı var, tiyatrosu var, şusu var, busu var. Ama bir bakıyoruz ki bir müddet sonra yine bu konuya gelmişiz. İşte yine cerrahiye gelmişiz, yine hekimliğe gelmişiz. Yani bir yaşam tarzı olarak belirleyebiliyorlarsa bunu ve sevdikleri, istedikleri branşı uzmanlaşacaklarsa o konuda uzmanlaşsınlar isterim. Yine mutlaka deneyimini artırmak için çaba göstersinler. Yani hekimlik öyle bir şey ki pratik ve teorinin yan yana gittiği bir şey meslek. Yani sadece usta çırak ilişkisi değil, çok önemlidir usta çırak ilişkisi ama aynı zamanda işin teorisini de bilmesi lazım. Onun için biz ölçülerimizden birisi, ben tabii çok eski hocalardan olduğum için ya da çok eğitimci olduğum için aynı zamanda yetiştirdiğimiz asistanlar uzman olduğunda ya bunu ben böyle yapıyorum ya da yapmam lazım dediğinde bu olmuştur diyoruz. Yani bu tamam belli bir noktaya gelmiştir diyoruz. Ve de sevdiği alana girsinler. Bugün bu tıpta uzmanlık sınavı sonrası uzmanlığa başlayıp ki cerrahi branşlarda daha fazla olmaya başladı bu. Mesela genel cerrahi, kadın doğum gibi cerrahi branşlar daha düşük puanlarla uzman almaya başladılar ve başlayıp da ayrılan bir grup var. Bu aslında baştan karar verilebilir ya da yine de yolun zararı neresinden dönsen kârdır da olarak da bakılabilir. Sevebilecekse, yürütebilecekse ve de en önemlisi hastaya zarar vermeyecekse. Yani hiç faydan olmasa da tabii temel şiarı hastaya zarar vermemektir aslında. Vermeyecek bir branşsa onu seçip o şekilde devam etmesi lazım. Deneyimini arttırması lazım. Meslektaşlar arasındaki iyi bir dayanışma olması lazım. Yardım istemekten çekinmemesi lazım. Yani ya bu işte bir, belki suistimal edilebilir, ya beni çağırdı işte yapamadı, biz yaptık falan dense bile önemli olan hasta, hasta sağlığı, hastanın iyiliği. Onun için hiçbir zaman yardım istemekten çekinmemesi lazım ki çok tavsiye ediyoruz yetiştirdiğimiz uzmanlara. Yani sevsinler bu mesleği.
Severek yapsınlar ki hayat boyu mutlu olsun.
Evet, sevsinler zaten. Evet.
Değil mi? Kesinlikle çok önemli. Evet, gerçekten sağlıkçılar özellikle yaşadığımız dönemde cephenin en önünde savaşanlar olarak bu görünmeyen salgınla gerçekten bir kez daha ne kadar önemli olduklarını bize ispatladılar. Özellikle hocamızın da anlattığı gibi sağlık alanını severek bu iş yapılmalı. Mesleğine yeni başlayanlar, hala öğrenci olanlar hocamızı dinleyerek, takip ederek gerçekten kariyeriyle ilgili çok böyle önemli adımları onu örnek alarak gerçekleştirebilirler. İzlediğiniz için çok teşekkür eder. Sağlıkla kalın. Başka programlarda tekrar görüşmek üzere.